Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlarım. Celcelutiye 13. bab ve 14 ve 15'i bugün işleyeceğiz inşallah. 13. babta فَبَلِّعَنِي قَسْدِي وَكُلَّ مَعَارِبِ بِحَقِّ hurufin bilhicai tecemmeat. Allah'ım beni maksadıma ulaştır. Bütün ihtiyaçlarımı gider, hece harfleri şeklinde toplanan hurufu mukatta hakkı için, harfler ilminin hakkı için. 14. beytte bi sırrı hurufin undiat fi azimeti bi nuri senail ismi ve ruhi kad alet. Muskama, yani yazdığınız o duanıza emanet olarak bırakılan harflerin sırrı hürmetine, isimlerinin nurunun parlaklığı hürmetine, yüce olan ruhların hürmetine. 15. babda ise efidli minel evvari feydate müşrikin aleyye ve ahyi meyte kalbi bitaytafet. Bana nurlarından parlak bir feyiz akıt. Üzerine gelsin, nur isminle kalbimin ölülüğünü dirilt. Evet, burada harfler ilmine girmiş oluyor Celcelutiye'nin bu babları ve harflerin etkileri, harflerin uygulamaları ile ilgili bir takım çalışmalar var. Ben burada bunların açılımını yapmayacağım. Sadece bilgi açısından sizlere bunu aktarıyorum. Uygulama sahası açısından bu işin erbabı insanlarla olması gerekiyor. Herkes için farklı sonuçlar, farklı ihtiyaçlara göre farklı çalışmalar olabiliyor. Evet, bu kesik harfler, yani elif, lam, mimler veya elif, lam, ra'lar ve dahi ha, mimler ve ta, ha ve yasin, bunlar toplam 5 grup şifrelerdir.
Ariflerin alemler düzeyinde geçiş kapılarıdır. Allah ile peygamber arasındaki şifrelerdir. Mesela Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad ve Ta, Sin, Mim ve yine Ta, Sin ve yine Ta, Sin, Mim. Bunlar özellikle peygamberin manevi şahsiyetleri evradıdır. Hazreti Şah-ı Nakşibendi bunları bir yerde anlatır. Yine Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri'nin harfler ilminde de ayrıca bunlar anlatılır. İnsan o kadar derin sırları anlayabilecek yapıdadır ki bu harflerin nasıl tohumlar olduğunu görebilir ve meyvelerini yiyebilir. Her bir harf insanda bir takım tecelliyata kanallık yapar. O tecellilerin açılmasına kanaldır. Mesela H harfi ki akıl sahiplerini doğru yola götürücüdür. Harareti ve şehveti dengeler. Ta harfi doğumları kolay kılar ve yolları açar. Göğsü güçlendiricidir. Yine mim harfi bir duyguyu güçlendirir, varoluşa mimler. Hmm sesi direkt köklerden enerjiyi yukarı dairelere doğru çeker. Dal harfi muhabbet ve bereket getirir. Dal bağlayıcıdır. Ra harfi baş ağrısı ve enerji musallatlarını ve blokajları temizler. Yani enerji musallat derken enerjiler bildiğiniz gibi bizim dışımızda yaşayan varlıklar. Muhittin Arabi bunların niteliklerini Futuhat-ı Mekke'de anlatır arkadaşlarım. Dileyen oradan detaylara ulaşabilir. Her harfin bir mahreç çıkış noktası vardır. Oradaki titreşim ilgili çakrayı yani menzili aktive eder. Morfogenetik alanları tetikler. Mesela do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bunlar nedir? 7 notadır. Ve ilk do kök daireye, re ikinci daireye, mi üçüncü daireye bakar. Diğerleri sırayla gider. Celcelutiye'de o harfleri yüksek sesle ve baskılayarak, vurgulayarak söylemek ilgili daireleri aktive eder. Mesela F harfi aşırı hırsı ve gizli haris duyguları iptal eder. Sin harfi baş ağrısını giderir. Dimağ ve akıldaki arızaları yok eder.
Nun harfi ruhani güzellikleri celbeder. Zararlı tılsımları ortadan kaldırır. Nun harfi biz bilincini açar. Kişiyi kolektif bilincin hayrına bağlar, bilinç altını arındırır, temizler. Burada mesela nun harfiyle ilgili bir çalışma yaptığınızda bu çalışmanın bir yöntemi var. Ben burada bu yöntemi anlatmıyorum. Çünkü herkes için geçerli olmayabilir. Bu yöntemi uyguladığınız takdirde işte aynada kendi yüzünüze baktığınız zaman geçmişe dair senin bilincinin boyutsal değişimlerini, aynada birçok yüzünü ve dahi bilmediğin yüzlerini, görüntüleri, geçmiş dönemde olan tüm görüntüleri, bağlantılı boyutlarını sana göstermiş olur. Biraz tabi bu ürkütücü olabilir. Onların her birini görmekle onlardan aslında özgürleşir insan. O kötü yüzünü, kötü tarafını dışarıya atmış olursun. Kabirde görmektense burada özgürleşmek daha iyi. Tabii ki veya sürekli rüyada, hatta günlük hayatta etkilerini yaşamaktansa bilinçlice özgürleşmek daha iyi. Tabi bunlar bir rehberin size bunu iyice tarif etmesi neticesinde yapılacak bir şeydir. Bunu sadece bilin diye anlatıyorum. Ve o aynada gördüğünüz tüm yüzler sonradan kaybolur ve aynada büyükçe bir parlak küre görebilirsin. Tıpkı kabirde cennetin görülmesi gibi, bir pencerenin açılması gibi. Buna hazırlık için en az bir haftalık bir süre tanıman lazım kendine. Riyazet içerisinde olmak gerekiyor. Ama bu bazısına gerekli olduğu gibi sana gerekli olmayabilir. Yani herkes için gerekli değildir. Herkes için yöntem farklıdır. Burada bu işi rehberin ayırt etmesi gerekiyor. Bazı çalışmaların da belli günleri vardır bu harflerle alakalı. Mesela Hicri 10, 14, 15, 16'da ve Dolunay gecelerinde ve gezegensel konumlar için uygun olmayan zamanlarda bu çalışmalar yapılmaz. Sizin için uygun olan zaman bir diğer kişi için de uygun olmayabilir. Her yöntem herkese uygun değildir. Zaten Celcelutiye kişinin niteliğine, vasfına göre eğer ondan onun münacatını yapmaya devam eder ve o ilmi kendisinde açılmasını isterse kendi kabiliyetine göre ve niteliğine göre ilim açılır.
Bunlar biraz teferruatlı meselelerdir. Yani burada nakşi bir adama, yani nakşi zikrine yapan bir adama kadiri zikri verilmediği gibi onun doğası farklı, talepleri, ihtiyaçları farklı, sizinki ise daha farklı olabilir. Bu deneyim bir noktada kişiyi ürkütebilir. Bazılarının da hoşuna gider. Hadi nerede ayna, işte mumları yakalım. Bunu denemek istiyorum. İşte şu ayetleri okuyalım, şunları okuyalım, şu görünsün, bu görünsün ve içimdekileri göreyim diye isteyebilir. Herkesi kendiniz gibi düşünmeyin. Sadece kendi doğruların ve yöntemlerin yok. Ama hayatta her şey var. Sen kendine uygun olan yöntemi seçeceksin. Bu çalışmaların hazırlık yapılmadan ve tam anlaşılmadan yapılmasının bir tehlikesi de tecessüm sırrıdır. Yani bazıları bu Celcelutiye okuduğunda işte sırlar alemi vesaire açılsın, bunun için okuyor bazı arkadaşlar. Ben tahmin ediyorum bunu. Biz Allah rızası için Allah'a münacat, ona yakınlaşmak, onu zikretmek için okumalıyız arkadaşlar. Bu amaçla girerseniz ve rehber doğrultusunda gitmezseniz bahsettiğim gibi bazı şeyler sizde tecessüm etmeye başlar. Eğer oradaki görüntülerden, çıkabilecek görüntülerden çok etkilenir, korkarsanız, onların illüzyon olduğunu bilmezseniz o zaman o menzilden bulunduğunuz menzile o görüntü tecessüm edebilir. Yani maddi forma bürünebilir sonrasında. Bunun fizik realiteye yansıması imkan dahilindedir. Ancak astral plana gelmesi dahi obsede olman için yeterlidir. Yani etkilenmen için. İşte o zaman senin için gerçekten tehlike olabilir. Zarar vereceğinden değil. Ancak o etkiyle sen kendine zarar verirsin. O hiçbir zaman zarar vermez görüntü. Ama siz korkudan dolayı kendinize zarar vermeye başlarsınız. Bir süre sonra bunlar gider ancak onun etkisinden kurtulmanız biraz zaman alabilir. Hani kabirde çıkmasındansa burada onlardan özgürleşmek daha akıllıca diyebilirsiniz. Yani o yüzleşmek. Bunun yerine herkes kendini muhasebe etsin. Doğdunuz, çocuk oldunuz, genç oldunuz, orta yaşa geldiniz, yaşlandınız. Bugüne kadar ölmeden önce kendinizi muhasebe edin. Hayatınızda neler yaptınız, ne iyilikler yaptınız, ne kötülükler yaptınız, ne haksızlıklar yaptınız, bunları muhasebe edin ve tövbe edin. En güzeli budur.
Ancak bu konulara bilinçsizce girmek bu sefer yanlış sorunları beraberinde getirebilir. Daha farklı şeyler de olabilir. Odanın içinde birden güvercin gelir, ruhaniler gelebilir. Binlerce ışık yani nuru izlersin. Kur'an-ı Kerim'in okunuşunu bir de o boyuttan dinlersiniz. Ses tüm boyutlardan gelir. Sesle ilgili görüntüler de olabilir. Bakın seslerin de görüntü formuna bulaşma olayı vardır. Tecessüm etme olayı vardır. Bedene bürünme formları vardır. Ve tamamıyla senin yazılımlarına, yani senin ruh yapın yazılımına ve amellerine bağlı olarak bunlar gelir karşıya görüntü. İyiye iyi olarak, kötüye kötü olarak gelir. O görüntüler senden başkası değil aslında. Senin astral plandaki gerçekliklerin. Biz buna astral diyoruz bugünün terimiyle. Takılmayın astral dememe. Bu yüzden rehbersiz yapılmamalı. Yani rehber iyice bu konuyu size öğretmeli. Zihnin vizyonlara ve hallere hazır olmalı. O zaman korku olmaz. İzlersiniz ve Allahu Ekber dersiniz. Allah'ım ne alemlerin ne mahlukların var. Ama titrek, böyle histerik yapınla, kulaktan dolma bilgilerle bu işe girerseniz o zaman ciddi sıkıntılar duyabilir ve sorunlar açabilirsiniz başınıza. Bizim Celcelutiye'deki asıl amacımız şu. Allah'ın ordularını ancak kendisi bilir sırrınca ilmi ledünün kanalları olan ruhanilerle, meleklerle, yüce üstadlarla ve onların himmetleri ile feyizlenmek ve bereketlenmektir. Kaldı ki onları görmek bile değil. Varlıklarını bilmek yeterlidir. Üstadların ve ariflerin himmetleri, şehitlerin yardımları her daim olmaktadır. Bu süreç içinde daha da artacak inşallah. Bunu okumaya başladıkça, yani Celcelutiye zikrini devam etmeye başladıkça. Ra dairesi ile şeffaf cisimler arasında derin bağlantılar vardır. Üstad Said Nursi parlak cisimler içinde suyu kullanmıştır. Şeffafiyet sırrı içinde nuraniyet ve imtisal, yani temessül etme, tecessüm etme, cisimleşme boyutları ve etkilerini Risale-i Nur'da anlatmıştır. İbn Arabi Hazretleri de hayal alemlerinde bu temessül ve tesir gücüne kendi yaşamından ve ayetlerden örnekler vermiştir. Biz buradaki çalışmada harflerin tesirini kullanarak bilinçaltını açmak ve orayı arındırıp kozmik bilince yol bulmaktır.
Üst seviyeye geçmek. Yine mesela H harfi mütekebbir, mecid, müteal ve aziz esmaları isimleriyle bağlı ve irtibatlıdır. Her bir harf en az 10 esma ile ilişkilidir. H hayat, mim hayatın mimlenmesi, belirlenmesi, görünmesi ki mim Hz. Muhammed'e Aleyhisselatü Vesselam'a bakar. Ayn, ayniyet, ayna, sin insan, kaf ise kahrı yok edici, ruhları kuvvetlendiricidir. Elif Allah, Lam Cebrail, Mim Hz. Muhammed Aleyhisselam'dır. Celcelutiye'de yani bu harfler bunları temsil eder. Celcelutiye'de tüm hurufu mukattaların tesiri ve ebcedleri için bazı geleceğe dair olaylar şifrelenmiştir. Yani bunlar vardır, gayip değil fakat şifrelenmiştir. Ancak açılana, bu işi ilmini yapana bunlar açılır. Bu harfler biyolojik düzeyde dairelere, alemler bazında da mertebelere bakmaktadır. Kaf, Ha, Ya, Ayın, Sad, Ha, Mim, Ayın, Sin, Kaf. Ayrıca sefirotlar ve yaşam çiçeği ve yaşam ağacı ile birebir örtüşmekte ve ilişkilenmektedir. Ancak şu an için bunlar ayrı ve farklı bir çalışmadır. Toplu olarak başı hafif titretecek düzeyde Ra sesini çıkarmak baş bölgesini çok ciddi hafifletir ve çözer. Baştaki ağrıyı, bir takım sıkıntıları giderir Allah'ın izniyle. Bismillah diyerek. Hem alemler hem de nefis düzleminde ayın menzilleri sayısınca 28 harf vardır. Ve onların ilgili oldukları bölgeler tek tek belirlidir. Fütuhat-ı Mekke'nin 1. cildindeki 5. ve 6. bölüm tamamı ile bu ilme ayrılmıştır. 28 harfin tüm esma bağlantıları ve nitelikleri burada anlatılır. Celcelutiye talibine bu bapta harflerin ilmi açılır. Bu harfler bir noktada surelere de ayetlere de işaret eder. Her bir harf sure ve ayetleri açan butonlar gibidir. Kodlama veya sembollerle yönlendirme çalışmalarında bir harf ile bir sureyi yazmış gibi olursunuz. Çünkü melekut boyutunda o surenin kapısı o harftir. Mesela Elif, Lam, Mim direkt Bakara suresinin kapısıdır. Başında hurufu mukatta olup olmaması önemli değil. Hatta bazı sureler ebced olarak da bazı rakamlarla kodlanmıştır. Ve Elif, Lam, Mim 3 tane yan yana sütun ile Celcelutiye'de sembolize edilir. O surenin melekleri o sütunlar içinde salike çok boyutlu olarak tecessüm eder.
Bunları Hz. Ali radıyallahu anh'ın net olarak görmüş ve anlatmıştır. İmam-ı Gazali Behçetü Seniyesinde bu semboller üzerinde de ayrıca bilgi vermiştir. O rakamları kağıda, suya, bedene, hava zerrelerine, kalemle veya şuur veya nazar ile kodladığınız zaman o ortam onların hükmüne ve yüklediğiniz niyete tabi olur. Tabii ki bunlar enerji durumunun frekansı olan teta ile uyumlu olunduğu zaman daha etkilidir. Zihinsizlik dünyasının ve sezgi kanalımızın frekansıdır. Bu frekansa nasıl çıkılır? Bunları inşallah anlatacağız. Mesela bir şeyi fark ettiğiniz, tam o uyandığınız an şimdi jeton düştü deriz ya. İşte o anda farkında olmadan teta frekansı yayarız. Aydınlanma anlamına ait frekanstır. Yapılan çalışmanın niteliğine göre bazen de alfa icap eder. Bu frekanslar belli duygular ve belli esmalarla bilinçaltına kodlanmıştır. Bilinç bunları tanıyorsa bir insan istediği an istediği kanala girebilir ve harfler bu anlamda frekans kanallarını açan butonlar, düğmeler gibidir. O surenin veya olayın ışığıdır, nurudur. Ve sure oradaki harfler ile açılmadığından, yani bilinçte o boyutları ile idrak ve hissediş olmadığından sure kendisini gizler ve örtük bilgiyi verir. Yani zahiri bilgiyi okursunuz. Kur'an'ın gizil dili ve ledünlü boyutu bu harflerle okunmasına bağlıdır. Kur'an'ın ledünlü anlamda DNA'sı bu harflerdir. Şimdilik bu kadarla yetinin. Beyni istediğimiz frekansa getirebiliriz. Bunu tabii ki de bu harflerle yapmak çok daha güvenlidir. Çünkü bizim bilinçaltımız ve kozmik bilinç bu harflere, ayetlere göre kodlanmıştır. 14. babta bu babla ilgili tamamlayıcı tıpta kullanılan yöntem ile biraz çiplerden bahsetmek istiyorum. NASA bilim adamları tarafından icat edilen çok komplike bir aygıt var. Bir tür tarayıcı bu. 72 bin frekansı ile vücudunu tarıyor. Her bir frekans bir duyguyu temsil ediyor ve o duygu ile aynı titreşime sahip. Mesela öfke, açlık, korku, üzüntü. Aklına ne gelirse bunları vücuduna gönderiyor ve bunlara verdiğin tepkileri değerlendiriyor. Daha sonra bunları dengeleyen, normal seviyelerine getiren ikinci bir frekans gönderiyor. Mesela korku frekansını gönderiyor ve onu ölçüyor. Değerler normale göre düşük çıktı ise yükselten frekans, yüksek çıktı ise de alçaltan dediğimiz frekans gönderiliyor. Mantık çok güzel ancak bu sadece bilinçli bir arif nazarı ile gerçek sağlıklı şifayı verebilir. Şimdi bu aletin bir özelliği daha var. Bir türevi gibi. Diyelim ki karaciğerinin sağlıklı çalışması için X frekansına ihtiyaç var. Veya vücudun negatif enerjileri yani radyasyonu atamıyor. Çünkü immün sistemin zayıflamış ve bunları biriktiriyor. Radyasyon topluyorsun. Bu alet sana senin parmak izin gibi genel frekansına uygun bir çip hazırlıyor ve sen bunu üzerinde taşıyorsun. İçtiğin suyun altına bu çipi koyuyorsun veya üstünde taşıyorsun. Sana sağlıklı, o durumdan kurtulmana yardımcı olan frekansları yayıyor sürekli ve senin biyoenerjin ile şarj oluyor. Bununla ilgili Hintli bir bilim adamı Amerika'da bir çalışma yapıyor. Hatta bu suyun içerisindeki oksijen miktarını bu çip arttırıyor. Yani suyu normal orijinal halinde tutmaya çalışıyor. Ve önümüzdeki belki günlerde birçok dünyanın birçok yerinde bu sistem ile şifalı su üretimi olmaya başlayacak. Yani içtiğimiz suların çoğu aslında özelliğini kaybetmiş. Mesela bu konuda su ile ilgili bir takım araştırmalarımız oldu. Bu araştırmalarda eğer dağdaki saf bir suyu bir cam şişenin içerisine koyup ona o suyun geçtiği yerlerde kötü seslerden de korunaklı bir şekilde getirir ve ona güzel 100 adet veya daha fazla güzel kelimeler, şifalı kelimeler söylerseniz ve ben burada şunu ifade edeyim. Esmaül Hüsna'yı okuyun, Ayetel Kürsü'yü okuyun, İhlas Suresini okuyun, Felak Nas Suresini okuyun ve suyun yanında bunları okuyun ve suyu televizyonun bir takım işte dünyevi seslerin olduğu yerden uzak tutun ve o suyu inşallah şifa niyetine için birçok sıkıntılarınız gitmiş olmaya başlayacak. Şifa bulacaksınız inşallah. Evet ve böylelikle o çiple ilgili cihazdan bahsediyorduk. İçtiğin suyun altına bu çipi koyuyorsun veya üstünde taşıyorsun. Sana sağlıklı, o durumdan kurtulmana yardımcı olan frekansları yayıyor sürekli ve senin biyoenerjin ile şarj oluyor.
Evet, burada biz bu çip var mı bizde? Yok. Yani onların bir çalışması. Ama ben size daha güzel bir çalışma söyleyeyim. Mesela Celcelutiye olsun, Sekine duası olsun, Kur'an-ı Kerim olsun. Yeni bir Kur'an-ı Kerim kanalı da açıyor bir arkadaşımız. Onu ben kanalımda belirteceğim. Oradaki Kur'an-ı Kerimleri açın, evinizin içerisinde çalsın, sürekli okunsun. Bu sürekli bilinçaltına yazılacaktır. Mesela o Kur'an-ı Kerim'i telefonunuzda açtınız, bir su bardağının yanına koyun, temiz bir suyun yanına ve sürekli orada çalsın ve o suyu için arkadaşlarım. Böylelikle bedenin o frekans ve harfler ile kodlanmaya başlayacak. Kur'an-ı Kerim'in terapi ve şifasıyla. Çünkü Kur'an hem gönüllere hem bedenlere şifadır. Bu senin ehli beyt ile bütünleşmene, ilim ile uyumlanmana kapı açar. NASA buna benzer yöntemlerle farklı sembol ve frekansları kullanıyor. Uzaya çıkacak bilim adamlarına dünya dışındaki manyetik alana adapte olabilmeleri için bunları hazırlıyor. Gidecekleri yerin manyetik alanına uygun enerjiyi yapan çipleri dünyada iken üzerlerinde taşıyorlar ki oraya vardıklarında o ortama adaptasyon kolay olsun. Aslında dualar, üzerimize taşıdığımız dualar da aynı mantık. O boş bir sayfa ki potansiyel alanları, alemleri temsil eder. Oraya belli vakitlerde yazdığın harfler ve vefkler, semboller o anda belli enerjileri kendine topladığı için senin bilincinle kontağa geçip orada bilinçli, şuurlu varlık veya varlıkları varoluşa yansıtıyor ve o harfler, melekler ne için bu aleme davet edildiyse o görev için o enerjiler senin bilincinle işlemeye başlıyor, aktif oluyor. Bu tabii ki müsbet anlamda. Bir de negatif anlamda kullanımları var ki ehli tevhid hiçbir zaman bu yöntemlere ve tekniklere tevessül etmez. O bölücü değil, birleştiricidir. Tevhid birleştiricidir. O diğer negatif olan şeytanidir. Celcelutiye'de en temel dua, Nur ismiyle yapılan duadır. Hakkı hak, batılı da batıl olarak görme duasıdır. Nur doğduğunda karanlık kendiliğinden yok olur. Ayrıca bir şey yapmaya da gerek kalmaz. Nur yeterlidir onun için. Bu babların kendine ait vefkleri ve sembolleri var. Ancak bunları Celcelutiye aktivasyonu yapmadan vermenin bir anlamı da yoktur. Hatta zararı da olur. Eğer bir bina yapılmak isteniyorsa önce temellerinin ilim ve irfan ile sağlam olması lazım. Varlık okuması sadece sezgiyle, iç ses ile olmaz. Onlar olmadan da olmaz. Ancak ilim ve ubudiyette bu okumada farzdır ve selam. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın kardeşlerim.